Evet daha arkadaşlar, artık uzun olta zamanı başlıyor. Rafalalarımız vardı zaten. Bunların kancalarını çıkartacağız. Hemen dibe şunu takacağız. Burada da ipleri bağlayacağız arkadaşlar. Kırmızı ipimiz de hazır. Artık uzun olta zamanı hareketli. Ben size şöyle örnek göstereyim. Albastarım var. Şu şekilde, aynı bu şekilde yapacağız. İplerle oynatacaksınız. Rahat bir şekilde yemi zarganaya takmak için. Takı şekli falan her şey var zaten. Malzemelerimizi görüyorsunuz, cephane gibi. Bir yandan da e, asansör takımı için köstek yapmaya devam ediyoruz. Evet, bir yandan bunu yapacağız. Önce bir lüfer takımlarını hazırlayalım. Ondan sonra size yeniden video atacağım. Aşama aşama gidiyoruz. Altı taktık. İkinciyi bağladık kırmızı iple. Şimdi bir tane de şuraya yapacağız. Şöyle üçüncüyü. Üçlü dörtlü.